Demir o. <laughs> Evet. Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Umarım iyisinizdir. Ee, soranlara sormayanlara teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Bugün sizinle birlikte tekrar Genshin Impact oynayacağız.
あれ、ドド コどこ？
Totoko tot. Aa, bir saniye. Şöyle bir şey yapmam gerekiyor. Panele git. Çok kısa bekleteceğim. Ne yapacağım? Ne yapsam? Ne yapsam? Ne yapsam? Ne yapabilirim? Şimdi bit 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 bit. Mor görev. Evet evet. İlk önce mor görevleri yapmak zorundayım arkadaşlar. Nereden açıyorduk mor görevleri? F birden e, değil. F iki. F iki miydi lan? F iki değil. F üç, F üç müydü? İyi diyelim. İyi diyelim, iyi olsun. Valla inşallah çok iyi olur. Kardeşim. F dört müydü lan?
城
Jonan dedi bakahasu. Genel ninja ninja var ya ulan arkadaş. Böyle tuhaf tuhaf şeyler.
内 爆派は反省室。怪我人いるところに陣団長あり。山火事は一巻の終わり。これはクレイの騎士団で生きるための心得だよ。
Senin ağzına seveyim.
あれ、ドドコどこ？
Oo, üzülecek şimdi bak. Tipe bak. Ha. Ay, üzüldü. <laughs> Allah'ım tipe bak ya. <laughs> Ya ben bu Klee'yi çok seviyorum ya. Vallahi iyi ki bu şampiyon karakter gelmiş bana yani. Değil mi? Biz görevleri ne yaptık?
ドッカン花火。
Ha. Doktor Hanabi dedik. Neyse. Q mu C mi? Neye basacaktık? C miydi lan? C değil. Hepsinde ünlem işareti var. En sevmediğim şey. B değil. B de değil kardeşim. Lan tuşları muşları her şeyi unuttum. E S C de ya. Ne uğraşıyorum ki? Karakter, invent partisi. Time. Ee, settings miydi lan? Settings de değil tabii ki. F beş miydi? F altı mıydı? Hı. Mini Tomo ne lan? Hi hi hi. Bürü bürü. Bu kim lan? Allah Allah. Bilmiyorum. Test run mı? Try mı? Yok. Onlara şey yapmayın. Go to challenge mı?
Bu ne? Go to quest mi? Bu ne? Şu ne şu? sekiz horse mu? Ana sekiz şeyi kalmış. Pi. Ağzın yok lan. Ağzın mı yok? Bir dakika. Nasıl yok lan? Bir saniye. Nerede? Lan bakayım. Var lan ağzım. Nasıl yok? Allah Allah. Ha <laughs> sıçayım.
もう持ちすぎたのか な。
Şeyin ee, bunun ağzı yok diyorsun. Şöyle çizgi halinde var lan. Bak bak bak. Bir şey yaparsan böyle çizgi, böyle çizgicik. <laughs> Tipe bak. O diye burnu da yok o zaman. Şuna bak. Burnuna bak. Böyle küçük burun mu olur? Allah ya. Benim grafik ayarlarım nasıl? Maksimumda değil mi lan? Graphics. Hing. Hing'in üstü var mı? Yok. Tamam. Full screen. Windowed. Full screen. E, diğerleri windowed. Tamam. Hing, hing, hing. Hingest. Ee, görev yapacağız da oğlum. Görev tuşu hangisiydi lan? Nerede? Bu değil. Nerede? M. Neye mi basacağız? B değil. B de değil. L miydi? La oğlum tuşları unuttum. O mu? Q. Ne bu? Ne? Bu ne? Ha dur. Burada bir yerlerdeydi lan.
あれ？
Şu mu acaba? Bu da değil.
どこ どこ？
Görev listesi nerede ya? Şu muydu? Ha şu şu. Tamam buldum. Bu tamam. Ha. Native. Native.
T U T U R E R E Nature. Nature.
Neredesin? Dürüt. Ha şu. Buraya gideceğim. Buraya da bir yıldız koymuşum. Ne yıldızı bu? Gold sandık. Vay. Hemen gold sandık alalım kardeş. A X. Hallederiz o işi. O iş bizde. <laughs> Karakterin ağzı yok diyormuş. Ben de kendi ağzıma bakıyorum. <laughs> Ne alaka? <laughs> Ulan ya. Şimdi ee, nereye gideceğiz? Şuradan şuraya. Bu. Yapıştır. Şimdi. Ta ta ta. Biraz daha sesi yükselteyim mi ya arkadaşlar? Mer Merdan, e, Tinsgamer. Ses nasıl? Oyunun sesi. Ve benim sesim. Hani ikisi de anlaşılıyordur umarım. Orada ne var lan? Niye mi? Orada bir şeyler var. Niye? Hey. Ağzını sıçayım. Dur lan. Dur. Oğlum, kızım, yavrum, çocuğum, evladım bir dur. Ben sana demedim mi yaramazlık yapma diye. Aa, F'ye basacağız. Ha, şunları al. F'ye basacağız. E'ye bastık. Neden öyle bir şey yaptık bilmiyorum. Hadi koş. Burada çantalar mantalar varmış. Ha, koş. Ey, ay. Şu yok iyi. Geliyor bende. İyi geliyor ikisi de. Ha güzel. Eyvallah.
Ha, şuradan bir şey yapalım. Yüzelim. Niye yüzemiyoruz? Bu ne lan? Yüz yüz yüz. Şıp şıp şıp. Ne güzel yüzüyor şerefsiz. Gel la buraya Doktor Hanabi. Al.
はじけろ。
Al. Bom bom boku bom.
ひひ。
Yalnız şunu kesmemiz lazım şunları.
銀。
Al sana ulti.
さようなら。
Sayonara.
姿を見せよ。や、や、はミュージック。
Nerede o? Nerede? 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 Lan onu, onu değil. Onu F'ye basacaksın canım benim. Oğlum adamlar nerede? Ha şurada. Gel buraya. Ağzını kırdım.
やい、ほう。
Al sana bomba. Tamam. Kahrol düşman. Al sana bomba.
ひひ。
Şimdi. Bir dakika. Şu Doktor Hanabi yapacağım bak. Baba bak.
全部
O da olur. İlle Doktor Hanabi mi olacak?
取るに足らないわ。
Bir de şunu var.
は
Ee, nerede? Lan oğlum. Lan ne oluyor?
無駄な努力をやめたら。
Şu, şuna gitmem lazım. Gel buraya gel gel. Ağzını kırdım. Ha buna su.
いや、
Tamam suyu vurduk.
元気出してよ。
Bir de ulti.
降参しなさい。
Yapıştır. Şimdi Doktor Hanabi nerede? Heh.
あ、ほう。
Bombayı at. Heh, aferin. Ya bu bombacı biraz az vuruyor ya kle. Lan hayır dur. Heh. Ağzını kırdım. Tamam. Tamam görevi yaptık. Okey. Hayır cook değil. Cook, cook yok. Öyle öyle bir dünya yok. Onu al. Tamam. Yayın şeysileri iyi. Güzel. Ee, bu video hem Twitch'te hem e, YouTube'da olacak inşallah arkadaşlar. Halledeceğiz o işi. Şimdi bir saniye. Şu, da da da. Ee, şu ne? Şu muydu? Ya bu profil bunu geç ya şimdi dur. Ha şu. Şuna native. Nerede? Oy ay ay amanın çok uzakta. Uzak çok uzak. Lan ne oluyor lan? Oğlum nereye? Dünyanın dışına ışınlan. Bu ne? Ha tamam. Tam hallederiz o. Direkt buna bassam olur. Yok olmuyor. Nerede? Ha şurada. Göremiyorum lan. Niye göremiyorum? Tamam aşağıda aşağıda aşağıda. Oğlum daha ne kadar aşağıda? Oğlum nerede?
Nasıl ya? E, göremiyorum. Körüm ben o zaman yani.
Ben kör genç bir dilenciyim, sokak sokak gezerim.
Biraz yaklaştırayım. Yani hangisi ki? Neyse şuraya gideyim ya. Ha şurası, tamam, okey. Şuradan gider miyiz? Ee, buradan gideriz sanırım. Git. Teleport. Teleporte. Teleporte. Şimdi nerede? Bilmem. İyi geliyor, tamam falan. on bir dakika. Bir izleyici. Çok iyi. Harika. Muhteşem. Nereden gideceğiz? Nereden? Şuradan. Koş. Şey yap. E, zıpla. Hopla bir şey yap. Dur lan. Ha. E, ben yukarı çıkacağım. Ama yukarı çıkacağım. Yukarı. Ha şuradan. Bunu hopluyoruz. Aa, çok güzel. Lan. Oğlum ya. Çok güzel uçuyorsun ama sen. Şuna bak, tipe bak. Ağzı yok. Ağza bak ağzı. Şimdi gidelim. Şey yapmayalım pek. Zorlamayalım. Şu görüntü çok harika ya. Şuna bak ya. Ay. Yani böyle pofuduk pofuduk oluyor insan. Öyle söyleyeyim. Ne kadar e, tipinizin ya da ne bileyim şeyinizin hiçbir önemi yok. Şu oyunun dünyasında biraz gezin. Şu müziği dinleyin biraz. Çok iyi. Yani böyle insanı sakinleştirici mi desem, böyle sürükleyici mi desem, yani bilmiyorum, tuhaf, etkileyici bir müziğe, müziğe benziyor. Onun müziği gerçekten bence çok iyi. Ha, ha oradan başlayacağız. Ne yapacaktık lan biz burada? Ne yapıyorduk? E Ha keseceğiz. Tamam. Umnya. Ta ta ta.
取るに足らないわ。
Hemen hemen keselim.
ゆっ。
Tamam, onları kestik. Şimdi ha kayaları keseceğiz. Kayaları da Doktodo'yla keselim.
はやっ、はじけろ。
Doktodo. Acı girmez. Öldü mü lan? O da öldü. Koş. İmniye. İmniye falan diyor böyle. <laughs> Çok iyi ya.
よいしょ。
Yaşa. Hiç. Ne oldu, öldünüz mü? Öleceğiniz tabii, ne sandın?
ひひ、
Ha patla.
Ateş e, elektrikle birleşince patlama oluyor. Ateş elektrikle birleşince patlama oluyor, evet. Zaten normalde Klee'nin vuruşları patlamalı ama yani normal bir ateş e, skill'i ya da herhangi bir şey yaparsanız patlama oluyor. Patlıyor yani. Tamam, bunu da hallettik. Göreve tıklıyoruz tekrar. Şuna native ediyoruz. Sonra orayı gösteriyor. Orası neresi diyoruz. Şurasıymış. Şuradan mı gitsek? Fark etmez ya. Şuradan teleport olup gidiyoruz. Kardeşler, arkadaşlar. Öyle. Evet. İki ekrana birden. Şöyle bakınca nasıl oluyor? Bakalım nasıl bir şey olacak. Hmm. Eee? <laughs> Allah'ım tiplere bak ya Allah'ım ya. Ee, şimdi gidelim. Hop. Yüksek bir tepeden çıkmak istiyorum ya. Size bir o olayı göstermek istiyorum aslında. Şu görevleri bir atlatalım. Bir geçelim, bir şey yapalım. Orada ne var lan? Çiçek mi? Yok, o çiçeği almam. O ne lan? Burada bir şey var. O ne lan? Sincap mı lan o? Lan? O, merak ettim. Neredesin lan sincap? Lan şerefsiz. Sövmeyeceğim. Burak bu konuda biraz kızdı bana. <laughs> Ha. Tamam. Ne? Ne yapacağım? Default open it. Tamam, open it. Ananı oğlum yavaş lan yavaş, hayvanın çocuğu.
さようなら。
Burada karşınızda bir beyan var.
せーの。でもそんなんじゃダメ。もうそんなんじゃほら。心。断罪の。
Yönüne gengen. Lan.
火力全開。
Ah, bombayı da attık. Şimdi şunu şey yapalım.
答えなさ。
Potayına say. Şu bombayı at. Ha, tamam, onu kestik. Onu hadi de. Ha, az iyi lan, kaçtım. Hayır, ona o vurmaz. Şunu şu vurur. Ha.
諦めなさい。
Vazgeç artık. Akelemene say. Al sana akelemene say. Anana vurdum.
そ の命、いた だいたわ。
Dur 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 dur. Bozmak için. Dur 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 bir dakika. Bir dakika, o işi o işi halledeceğiz.
無駄な努力をやめたら。
Baba sen buraya çıkmışsın da kardeşim. Hayırdır? Hayırdır yani. Şunu bir indireyim ya. Ona ne vurdun? Bunu. Benim bir kulaklık almam lazım ya. Vallahi. Parlak ve güzel mi? Oo. Hı?
ほい、はじけろ。
Şunu at. Bunu at. Bom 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 bom. Ağlama ağlama dur. Şöyle. Ha, o da öldü. Tamam, bu görevi de yaptık. Kendi sesimi duymakta zorluk çekiyorum. Hani şu an ses falan gayet iyi olabilir ama şöyle yapsak. Neyse. Kendi sesimi duymakta biraz zorluk yaşıyorum. O yüzden bir kulaklık alsam iyi olacak.
みんなを 守る からね。
Tabii daha sonra. Baya baya sonra. Evet, evet. Maalesef. Buralarda ne var lan? Ha.
あ？
Kayaya vuramıyorum. Şununla vurayım. Al al. Kaya iyidir. Bu ne? Şurada bir şey var lan. Ne, ne yakaladım ben? Ne, neydi o? Adamları kesek mi lan? Şş. Adamlar merhaba.
諦めなさい。
Vazgeç artık falan diyor.
さ ようなら。
Akire Menasai. Sayonara. Sayonara'yı herkes biliyor. O da öldü. E kestim. Niye kestim? Ne oluyor lan? Orada kim var?
や。
Öldün mü? Hemen şey. Kaç. Ninjutsu yap. Büyü yap. Aa, hayret bir şey. Tamam. Ee, can basalım.
ミュー ジック。
Hepsinin canı azalmış zaten. Şuna bak. Şimdi son görevimize gidelim. Günlük mor görevleri kesin yapın. Eğer bu oyunu oynuyorsanız kesin. Bu arada harbiden lan o benim diğer kameranın görüntü kalitesi çok iyiymiş yani. Bayağı iyiymiş. Ve beni takip ediyor. Hı. <laughs> Neyse şuradan şuraya teleporte. Teleporte. Parlak güzel. Kulaklıktan kulaklıktan kıssan ama. İyi de kulaklıktan kısarsam yayında sesi az gelmez mi? Ha.
お城が帰りに必要なこ
Ee, Grau Unax selamünaleyküm şekerim yazmış.
人が得る。それを手にした ほんの一瞬だけよ。
Şekerim sana da ondan. İşindeki o. Aa şu çiçekleri alayım lan. Al al. Çiçeklerden fazla yok galiba elimde. Emin olmamakla birlikte. Ha iyi, bütün canlarımız yükselmiş. Şöyle şuradan zıplayacağız. Ha dur dur dur. Hayır hayır, bununla mı zıplayayım? Neyse bununla zıplayayım. Bu da iyidir. Bak şarkıya bak. Bu hatun da çok şey ya. İyi. Lan ne oluyor lan? Bir yere şey yaptım. Bir zıplama hoplama oldu. Bir şey oldu. Ve bak şimdi nerede? Şu şuralarda bir yerde olması lazım bu görev. Şöyle. Aa aşağıdaymış. Buradan eğer ee, bir tuşa basarsan şöyle bir şey oluyor. Hop.
Uçak indi. <laughs> Dur lan, öldüm öldüm. Aa, oha.
無駄な努力をやめたら。
Gerizekalı, öldüm öldüm. Lan dur, bomba benim işim. Ne? Ih, ih. Lan dur dur. Allah'ım çıldıracağım.
はじけろ。
Ağlama ağlama çocuğum yavrum evladım.
降参しなさい。
えい、元気出して。はっ、影のカラスが優也を求めている。
Şunu bir öldüreyim de. Şu yavşağı bir öldüreyim. Şu ibneyi bir... Heh, öldü, öldü mü lan? Hah. İyi şey, silah bir şey verdi. Ne verdi bilmiyorum. Onu da keseyim. Ne verdi sen? Onları alayım. Neredesin canım benim? Gel gel. Öyle, öyle iyi değil öyle. Vurdum kaçtım. Şekerim güzelim öyle yok. Öyle bir dünya yok. Onu bir geçeceğim. Tamam. Open'ı kestik open'ı.
ミュージック。
Magical Statute. Statute. Öyle bir şey. Native. Ne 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 oldu? Story quest mi? Tamam cılayım. Ha iyi güzel. Ha. Şimdi şu, tamam bunu hallettik. Ha dur lan, bir şeyler açılmış. Bu ne? Ne bu? Ne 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 bu? Al. Ha. Asyama. Ha bu kılıcı almak için beş yüzü tamamla diyorsun. Hmm. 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 sekiz saatim kaldı. Bir şey yapamam bence. Selamünaleyküm şerek şekerim yazmışsın hala yine. Granox, Gra, Gronoax, Gronax, Granax. İşte ondan. Aleykümselam. Yani. Neyse bu ne? Dur lan şu ne? Ne bu? Ha görev yaptık. Bunu şey et diyor. Evet sekiz saati kalmış. Yapacak bir şey yok. Ee, bu event'ı da kaçırmış bulunmaktayız. Yaşasın. <laughs> Yani neden? Neden kaçırdım ki? Ne güzel fıstık gibi oyun. Niye kaçırırsın ki? La şuraya gideyim, orada sandık vardı ya. Ben o sandığı almadan niye şey yapıyorum ki? Gideyim alayım o sandığı. Bence güzel fikir. Neredeydi o sandık? Şurada. Yürü. Tamam, bununla koşalım biraz da. Dü-
うん。はやっはやや。
Tamam, onu da kestik. İtem item vermiyor mu lan? Yavşak. Niye vermiyorsun?
元気出してよ。
Genki taş da yok. Burada sandık olması lazım. Boss olduğuna göre ee, sandık yok. Niye yok lan? Dayı sandığı nereye sakladın? Şşş, yok.
ボンボン爆弾。
Bom bom boku bom. Al sana Doktor Hanabi. Onun avradını. Oha. Canım yandı lan. İtay yok. Ha, İtay demedim değil mi lan? Z ne lan?
その命、いただいたわ。
Onun o. Lan. Lan kulaklığın sağ tarafı bozuldu. Şey sol tarafı. Onun.
やるわね。
Vallahi bozuldu. Ağzına. Gelme gelme. Atma taş atma. Vallahi niye bozuldu bilmiyorum.
散々取るに足らないわ。降参し なさい。
Şu ultiyi de atalım. Gelme gelme. Vurma yavrum evladım. Öleceksin nasıl olsa. Beni uğraştırmadan direkt ölüversen ne var sanki? Ha? Ha canım benim. Al sana. Oo, tam zamanda ulti attım. Al sana bir daha ulti. Öl lan.
さようなら。
Sayonara dedik işte. Git. Pislik. Kulaklığa ne oldu lan? Vallahi. Kulaklık. Kulaklık Jortingen arkadaşlar. Geçmiş olsun. Harbi Jortingen. Ne bu? Yayın harika gidiyor. Ee, karakter çok sevimli bu arada. Karakterin etrafında çıkan ritim efekti hangi yetenek? Cam mı basıyor? Aynen. Kablosuz kulaklığa, kulaklığı tak aşk ol. Yok ki kardeş. Keşke olsa da taksam. Keşke olsa da taksam. Cancağızım benim. Şu, şu efekti mi diyorsun? Evet, bu cam basıyor. Bak. Birazdan bir can yükselecek biraz. Evet. O zaman sa- salı günü sana kulaklık Allah. Ya İnşallah yeterse alırsın. <laughs> Hacı bumbala. Ne yapsak? Görevleri tamamladım. Oğlum burada sandık vardı. Bu sandığı nereye e, sokmuş, koy- koymuşlar? Ama hop. Nerede lan? Sandık yok. Vallahi burada sandık vardı ya.
Yok. Morlu karakter çok güzel ya. Şu karakter mi? Bak bu karakter kendisi bir beklesin. Dur lan. Bir dakika şöyle bir yukarı çıkayım. Gözükmesi şeyinden, açısından. Bu karakter oyunun en çok D P S vuran okçularından birisi. Ee, güzel. Harbi güzel vuruyor. Ve karakterin tipi olsun, e, yetenekleri olsun cidden çok hoş. Yani bunları hepsini tek tek nasıl anlatırım bilemiyorum ama. Bak şimdi bir efekt yapsın.
別の天中中に分け与えられた楽園エデン。
Heh.
私断罪の公女は、あ、うん。
Ne yapıyorsun? Hep böyle yapıyor. <laughs> Allah yeter. Çok iyi ya. E, karakterler bu şekilde durduğu zaman e, bir seslendirmesi, bir şey yok. Anam pilim bitiyor. Ağzına. Hacı ben bunu hiç düşünmedim. Diğer kameranın pili bitiyor. Has. E tabi sonuna kadar pili takmadık. Hmm. Şöyle bir şey. Ama olmaz. O da olmaz. Ay, ay aman ne yapacağız? Tüküreyim ama. Yok öyle olmuyor.
別の天中中に分け 与えられた楽園エデン。
İçinde şeyi var. E, şarj
私断罪 の公女は、うん。
cihazı gibi bir şey. Onu çıkartıp diğer şarj sekmesi, yani öyle bir şey. Yani çıkartıp yapmam, şarjını takmamız gerekiyor. Öyle olmuyor işte. Hayatım tüküreyim. Acele ettik. Acele ettik derken zaten geç kaldık yayın içinde. Temizliktir, şunu bunu yapayım yapayım bir şeyler dedim ama işte ev biraz yani. Heh, neyse git git. Şimdi Bakü'ye L su, F, M su onlara geç. Şu Adventure Guild'e gideceğiz. Günlük dört tane kaç dakikadır yayındayım kankam? yirmi yedi dakikadır yayındayım. Ve bir diş gösteriyor şu an diğer kamera. Yani her an bitebilir. Ne zaman biter bilmiyorum. Uzun zamandır kullanmıyorum zaten. Çünkü. Şu karakterle gidelim biraz da. Bu karakter de rahibe. Rahip mi? Rahibe mi? Öyle bir şey. Rahibe yardımcısı mı? Tamam güzel gittiği kadar. İnşallah alır kaydı.
星と深淵を目指せ。ようこそ冒険者協会へ。
İşte söyleyemiyorum. Bir de söyleyebilsem bu şeyleri güzel olacak. Auto mu? Auto ne lan? Auto.
E basıyorum. Basamıyormuşum.
無事今日の依頼を。
Anladık. Ne o?
声が遠くまで 届くのね。
Ha tamam. beş yüz şey tamam okey.
星と深淵を目。
O sesi. Şunu da şey yapayım. Cılayım. Sana da cılayım. Sana da cılayım. Ya da yarın da devam et. İçerik. Hmm, oyun için içerik. Aynen. Hallederiz. O, o iş bizde. Hepimizde. Lan. Ne oluyor lan? Ha tamam. Buradan da alalım. Buradan da alalım. Şimdi burada tekrar yirmi saat select karakter. Şundan. Buna da select karakter. Bundan yapamıyoruz. Bundan da yapamıyoruz. Bundan. Şimdi buradaki taşları da seç. Select. Senden. Havuç. Tamam. Havuç yapalım biraz da. Bunu da sen şey yap. Biraz da bundan. Ee, para olmaz. Ha, ha limit. Tamam. Ha beşe beş yapmışız. Okey. Hallederiz. Yayın açacağını Instagram'da falan paylaşsana. Hmm. Evet. Yaparız, yaparız. O işi de yaparız. Instagram'da falan paylaşma olayını da yaparız.